Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Bugün videoyu biraz geç açtım arkadaşlar. Yanımda videoyu çekecek birisi olmadığı için henüz bir tripod da alamadım. Ama en kısa zamanda almayı düşünüyorum. Böyle yaprak sarmaların bitmiş halini sizlerle paylaşayım dedim. Şimdi sıcak suyunu ekleyip pişirmeye bırakacağım. Altına ilikli kemik ve kaburga kemik bir gece önceden ısladım suyun içerisine. Alta onları dizdim. Onun üstüne kuru dolmaları dizdim. Onun üstüne yaprak sarmaları dizdim. Böyle biraz bereketli yaptım arkadaşlar. Biraz annemlere, biraz komşuma vereceğim inşallah. Ramazan ayı paylaşmak ayı diyoruz. Ve dolmalarımızı pişirmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hafif üzerini su geçecek şekilde sıcak suyunu ekledim. Kaynara çıktıktan sonra 1 saat, 1 saat 15 dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Daha sonra servis yapınca görüşürüz inşallah.